Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi ders muafiyetinden bahsedeceğiz. Ders muafiyeti işlemlerinizi nasıl yapacaksınız? İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'ne kayıt oldunuz. YKS ile olur veya ikinci üniversite olarak kayıt olmuş da olabilirsiniz. Veya İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde mevcut öğrenci olabilirsiniz. Yani daha önceki yıllardan kayıtlı öğrenci olabilirsiniz. İstanbul Üniversitesi'nde ders muafiyeti işlemleri nasıl yapılıyor? Bundan bahsedeceğiz. Hemen şöyle kılavuzun en altına inelim. YKS kayıt kılavuzunun en altında bu konuda bilgi var arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru inelim. Ders muafiyeti ile ilgili arkadaşlar şurada bilgi var. Daha önceden herhangi bir yükseköğretim kurumundan mezunsanız arkadaşlar ve YÖKSİS'te mezun bilginiz bulunuyorsa Türk Dili 1-2 dersi, Atatürk İlkeleri ve İnkılap Tarihi 1-2 dersi ve Yabancı Dil 1-2 derslerinden otomatik olarak muaf oluyorsunuz. Üniversite mezunu olarak İstanbul Üniversitesi'ne kayıt olduysanız YKS ile olur veya ikinci üniversite ile olur. Ders muafiyeti işlemleriniz, şuradaki ders muafiyeti işlemleriniz üniversite tarafından otomatik olarak yapılacak. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Üniversite mezunu olarak kayıt olduysanız herhangi bir başvuru vesaire yapmanıza gerek yok. Ders muafiyeti işlemleri ne zaman yapılacak? Şu tarihler arasında yapılacak. Şurada belirtilen 18-29 Eylül 2023 tarihleri arasında yapılacak. Üniversite mezunu değilseniz veya herhangi bir üniversitede öğrenci de değilseniz o zaman zaten muafiyet hakkınız yok. Herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Başka bir üniversitede öğrenci değilseniz veya başka bir üniversitede öğrenci olabilirsiniz ama bu dersleri görmemişseniz, diğer üniversitenizde bu dersleri görmediyseniz muafiyet hakkınız yoktur. Yine başvuru yapmanıza gerek yok. İstanbul Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi hariç başka bir üniversitede öğrenciyseniz ve bu dersleri gördüyseniz veya bazılarını gördüyseniz gördüğünüz dersler için muafiyet başvurusu yapmanız gerekir. Şu tarihler arasında muafiyet başvurusu yapacaksınız. 18 Eylül geldiğinde kılavuz yayınlanacak. Muafiyetle ilgili kılavuz yayınlanacak ve ona göre başvuru yapacaksınız arkadaşlar. Takip edin. 18 Eylül geldiğinde kılavuz yayınlanacak. Yayınlanan kılavuza göre videosunu hazırlayıp kanalımıza yükleriz. Videomuzu izleyerek muafiyet başvurularınızı yapabilirsiniz arkadaşlar.